Kıymetli kardeşlerim, selamünaleyküm, Bismillahirrahmanirrahim. Bugün size akıldan bahsedeceğim. Düşünmeden, düşünceden, fikirden, tefekkürden. Allah'ımızın birçok ayeti kerimesinde görüyoruz. Efela ta'kilun, efela tetefekkerun, efela tetezekkerun şeklinde bizi düşünmeye davet ettiğini, aklımızı kullanmamızı davet ettiğini görüyoruz. Akıllı hareket etmemizi istiyor bizden. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Buyuruyor. Sadece lüp sahipleri, akıl sahipleri tefekkür edebilir, düşünebilir, farkında olabilir buyuruyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Niye akıl denmiş bu nimete kardeşler? Akıl bir şeyi tutan demek, bağlayan demek. Arapçada deveyi bağladıkları ipe akil diyorlar. İşte insandaki bu akıl özelliği de oradan geliyor. Yani insanı tutan, tutabilen, bu hataralı, zararlı, sakıncalı işlere karşı insanı tutan bir özellik olması yönüyle akıl deniyor. Aklımızı kullanmamız isteniyor Allah'ımız tarafından. Akıllı hareket etmemiz isteniyor. Ama olayın şu boyutu da var. Hani İslam filozofları derler ki, göz görür mü? Evet görür. Peki göz ne zaman görür? Işık olursa, ortam aydınlık olursa göz görür. Gecenin karanlığında gözünüzü istediğiniz kadar açın, bir şey göremezsiniz. Ama gözün görebilmesi için ortamın ışığa, aydınlığa ihtiyacı vardır. Bunun gibi aklın da gözü vardır. Akıl da görür. Ama akıl ne zaman nasıl görür, fark eder, tek başına yeterli olmaz. Vahiy onun önünü aydınlatırsa akıl görebilir, fark edebilir. Vahiysiz akıl tek başına yeterli olmaz diyor İslam filozofları, kıymetli kardeşlerim. Son olarak şunu örnek vereyim, bitiriyorum. وَمَا نُنَزِّلُهُ اِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ.
Biz o yağmur var ya, her sene aynı ölçüde indiriyoruz. Dünyaya inen yağmur her sene aynı ölçüde inermiş. Ve yer çekimi kanununun tersine sabit bir hızla yere inermiş. Malumunuz yukarıdan düşen bir cisim yere doğru inerken hızı, ağırlığı artarak iner. Ama yağmur böyle değil. Sabit bir hızla. Bu ve bunun gibi daha çok örnekler var. Allah'ımız bizi düşünmeye, bunları görmeye davet ediyor. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ımız düşünenlerden, görenlerden, bilenlerden eylesin. Saçımızı, sakalımızı uzatıp kirpiklerimizi, kaşlarımızı aynı ölçüde tutan Allah'ımıza hamdolsun, şükür olsun. Allah'a emanet olun.